Ev nerede? Ben çok şeylik değil. Gülten abla mı? O izinde ya.
Çoluk çocuk var mı senin?
Aynen.
Bir cez oğlum var.
İyi.
Ama sağ olsun gene de o kadar mutlu olsun. Allah razı olsun ya. Yok yok, ölmedim, boşandım.
Bilmem, herhalde çok el işi yaptığım için diyorlar. Ne demek, o kadar özledim ki nasıl nasıl özledim. Pandemi çok sıkıcı geçti. Hiç evden dışarıya çıkmadım. Kimseyle merhaba etmedik. Kimse, kızım almadı içeriye misafirleri. Gelen misafirleri falan almadık hiç.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Estağfurullah, estağfurullah. Ben de siz olmazsanız bizim olmamız mümkün değil. Ben de aynı şeyi düşünüyorum ama farklı yönden bakıyorum. Siz olmazsanız biz olmayız.
Biz çok mutluyuz, çok. O kadar mutluyuz ki nasıl.
Daha da mutlu ediyor, daha da bizi motive ediyor.
İnşallah. İnşallah.
Allah razı olsun çalışanlarımız.
İkinci aşı, yani ikinci aşı olduysanız o sizin için ciddi bir koruyucu zaten. İkinci aşıdan sonra 5-6 ay geçti mi?
Alacaklar çok.
Ama insanın kendi akranlarıyla beraber olması güzel.
Evet, arkadaşlarımız.
Arkadaşlarımızı özlüyoruz, çok özlüyoruz.
Bu çok önemli. Hangi yaş olursa olsun insan sevdiğinde veya hoşlandığı ortamda daha kendini dinamik hissedebilir. Burada da büyüklerimizin öyle hissettiğini diyorum. Biz de sizden ayrı bir heyecan alıyoruz ama onu da söyleyeyim.
Ne güzel şeydir aile bağları. Bir koronavirüs ayırsa da, ayrı düşürse de bizleri, bizlerin kalpleri bir. O kadar özledik ki sizleri. Buraya gelip de mutlu olmamak mümkün değil. Burası bizim için ikinci adresimiz. Bir örnektir mutluluk merkezi. Sayın Başkanıyla, eşiyle, müdürüyle, çalışanlarıyla çok güzel emek vermişler. Sevgi dolu güzel insanlar. Yaşlılara sevgiyi, saygıyı sizler çok güzel gösterdiniz. Eşe, dosta, akrabaya, arkadaşlara, komşulara anlatıyorum sizleri, burayı. Öyle bir yer var mı diyorlar. Evet, Tuzla'da Mutluluk Merkezi.
Sesler dermediğim güller merhaba, merhaba. Canlar merhaba, merhaba.
Merhaba.
Umutlarım oldu yalan, pinar değil engin talan. Başım taştan taşa çalan seller merhaba, merhaba. Canlar merhaba, merhaba. Dostlar merhaba, merhaba. Yetimiyem.
Ünledim Fatma diye, yalnız yatma diye. Ünledim Ayşe diye, odayı döşe diye.
Bugün bayramı temsilen de bizim Yaşlılar Merkezimizde büyüklerimizle beraber bayramlaştık. Kendileriyle gerçekten olmaktan mutluluk duyuyoruz. Onlar bizim hafızamız, onlar bizim geçmişimiz, mazimiz ama geleceğimize de yön çizecek olan kılavuzlarımız. Dolayısıyla büyüklerimize saygı hem medeniyetimizin bir gereği hem de gerçekten hem insani hem İslami olan müthiş bir davranış. Hem gençlerimizle beraber hem de biz de belediye anlayışımızda, yönetim anlayışımızda da büyüklerimizle her zaman birlikte oluyoruz. Bugün de bayramlaşmayla da bunu göstermeye çalıştık. Sağ olsunlar, dua ediyorlar. Biz de o dualarla ayaktayız. Mutluyuz. Öncelikle tüm Tuzla halkının bayramı mübarek olsun. Tüm ülkemizin, bütün milletimizin bayramı mübarek olsun. Bütün dünyanın bayramı mübarek olsun diyorum. Bayramın bize iyilik, güzellik, barış ve mutluluk getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Ve sizlerle beraber Tuzla'da hizmet etmekten onur duyduğumu, size hizmet etmekten gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Nice bayramlara sevdiklerimize beraber ulaşmayı Rabbimden diliyor. Kalın sağlıcakla.